Hepinize merhaba arkadaşlar, Y K M Gamer kanallarına tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün yanımda efsane bir ekip var. Evet, bizim ilk kadro. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. İlk önce paket açacağız. Yanımda Batu ve İbo var. İlk önce onların sesini de açayım.
<laughs>
S A S A kardeşlerim.
İyi.
Oğlum
İlbey ben de gelmedi ki şu an.
geldim ben de, dur sakın başlatma kanka, paketi açıyorum.
Geldi ben. Ya oğlum daha
Legendary
Valla
hiç mi açmadım?
çıktı.
bir şey diyeceğim. Ben de şu an üç tane paket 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 var.
Kanka Bandit'e geldi.
Fakat.
Bandit'e geldi. Kanlı ceset geldi Bandit'e.
Bir şey diyeceğim. Ben de şu an üç tane paket var.
Ya abi adama ne geliyor bana ne geliyor ya.
Açayım mı yoksa biriktireyim mi? Açayım mı biriktireyim mi?
Güzel.
Biriktiriyorum ya. Tamam hadi başlat.
Bu.
on üç round kazan diye bir şey var. Ben dokuz round kazanmışım.
Oğlum sizin sesiniz bana çok fazla geliyor lan.
Bende iki bin
Bu arada ben hiç daha avcıların kazandığını görmedim. Hep şeyler kazandı bende. Avcılar kazanınca ne oluyor acaba?
bende iki bin beş yüz yirmi iki round kazan diyor. Ben beş bin altı yüz round kazanmış.
Bu arada Bandit'e şunu takayım hemen ben de.
Ne geldi? Şapka mı geldi?
Kanka şapka geldi, görürsün birazdan. Başlığı takayım mı?
Ya o mu geldi Legendary?
Evet.
Ya adam şanslı ya. Bana geldi P doksan skin.
Le bir şey diyeceğim size beleş pek mi geldi? Mod yüzünden.
Eşleşme hatası verdi.
Eşleşme hatası.
Bana,
on iki binin ona.
Kanka şimdi koleksiyondan bakalım. Ee, güzel var.
Batu başlatsana.
Bana bu geldi. Bu neymiş? Doktor. Oğlum.
Sana en güzeli geldi. Ben direkt söyleyeyim yani. Bakmana bile gerek yok.
bana ne geldi?
Aynen benimki güzel. Doktorunki Smoke'un da güzel lan.
Oğlum bana geçen bir şey geldi, tamam mı?
Frost'un.
Ben bir şey daha, bir paket daha kazanmıştım.
Yok, Frost'un o kadar güzel.
O paketi kazandıktan sonra paketi açarken oyun çöktü, paketi bana vermedi.
Ana İbo. Yalnız skin güzel de. Şey gibi lan, Black Ice'ı andırıyor böyle. Ama güzel.
<laughs> Nitrojen patlamaz.
Hmm.
Yani adını da söyleyelim de ne kayısı olmaz yani yanlış olmaz.
Ya charm, charm çık, hiç kimseye charm çıkmasın bu arada ya, çok kötü olur.
<laughs> Yanlış olmasın ya. Ya sen ba- sen bana mı konuşuyorsun ya? Üf, İlbey bunu dedi ya, ben bir, ça- bir çağrımım var benim.
Bana hiç bana hiçbir şey çıkmadı.
Bana bir çağrım var abi.
Bana hiçbir şey çıkmadı, onu ne yapacağız?
<laughs>
Olsun, en azından şeyi kullanmamda bahane oldu.
Oğlum benim bu hafta başıma cenabetlikten neler geldi ya.
Ha,
Oğlum pazartesi günü sınav vardı, tamam mı? Okula gitmem gerekiyor ve sabah otobüse bindim. Otobanın ortasında otobüs arızalandı. Herkes otobüsten indi.
ne güzel lan.
Yedek otobüs geldi. Herkes ona bindi. Yer kalmadı. Beni almadılar birkaç kişiyle beraber. Tamam mı?
Otobanın ortasında kaldık.
Tamam.
beş on dakika bekliyoruz. Başka otobüs gelir diye bekliyorum. Geç kalacağım. Sınavı da kaçıracağım. Ondan sonra e, otobüsçü dedi ki gelin binin. Valla zor zor gideceğiz dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Durağa kadar gideceğiz dedi. Abi bir böyle beş on dakikada durağa vardık. Tın tın gide gide anasını satayım. Durağa vardık. Adam çekti oraya. Biz indik durağın orada. Otobüs gelmiyor. Ya, böyle bir yarım saat geçti. Bir saat olacak. İkinci derse gireceğiz. Dedim ben geri döneyim, rapor alayım en iyisi. <laughs> Sonra geri döndüm. Ee, sağlık ocağındaki kadın artık bana alıştı. Ne istiyorsun dedi. Rapor mu vereyim yine dedi. Evet dedim, verdi gittim.
İbo.
Ya pazartesi böyle başladım.
Sen, sen Strange Brigade'i biliyor musun?
Gerisini sen düşün.
Biliyorum.
Aa, güzel harita geldi lan.
Tamam.
Hayır oğlum, bir tek bu harita var.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Güzel geldi diyor.
<laughs>
Aga be.
Aa, Frost'u alabiliyorum.
Ben ne yapayım bari, fakir Elas'ımı alayım.
Ben bilmiyorum.
Oğlum Frost'u özledim.
Biz dört kişiyiz yalnız.
Ben Frost'u çok özledim.
Evet.
İlbey L bir'le hızlanıyorsun.
<laughs>
üç defa hakkım var. Ve görünmez oluyorsun.
Kanka her karakterin farklı özel gücü mü var?
İbo'cum nasıl bir oyun Strange Brigade?
Bütün karakterleri almaya çalışacağım zaten de.
Ya kanka şey gibi bir oyun. Ya Hello Neighbor'daki karakterler falan da var hatta.
Aa, bir tane oyun vardı bilgisayarda aklıma.
Orasını bilmiyorum da. Biz oynuyoruz vallahi İlbey'le. Strange Brigade.
Ha kanka bugün yani üç videoda hazır şu an yüklendi YouTube'a, gününü ayarlayıp tak tak yayınlayacağım bugün.
Strange Brigade'in mi?
Ha, üç bölüm yüklendi.
on saniyemiz var dur. İbo aa, beyler gelin.
Ne yapabiliyorsun?
İlbey sana ihtiyacım var hatta. Bak bir odaya saklanalım, bekle gel. Gel gel.
Yürü yürü yürü. Kaç kaç kaç.
Odaya saklan, reinforce yapılıyor. Reinforce yap şöyle.
Dur dur kapan koyayım.
İbo gel çabuk, sen de reinforce yap gel.
Kardeşim yok. Ben ne yapacağım biliyorum.
Lan gel. İlbey yap çabuk reinforce.
Ağır reinforce'umuz bile varmış lan.
Ha, bir tane reinforce var, ne bokuma yarayacak?
Evet o yüzden gel diyorum. Barikat niye yapılmıyor?
Aa, kapan yenileyebiliyorum.
Günaydın. Barikat yapılmıyor şey.
E sıçtım ağzınıza, her yere kapan koyacağım.
Koyarken dikkat etme, dikkat et de ölme.
Anasını.
Şuraya
Beyler kendinize iyi bakın.
tamam saklanın. Saklanın. Üç kişi buradayız.
Ben gözüküyor mu? Gözüküyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
Gözüküyor mu?
Dur, dur, geliyor.
Eşhedü la.
L bire bas kaçarken, L bire bas kaçarken.
Ben kaçtım.
L bire basacaksın.
<laughs> Yok ya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Oha lan İlbey. E ben öldüm.
Üst kattaki dondurmacı odasına saklanmış iki saniyede.
Ben bu konuda iyiyim.
İlmi diyor ne oldu lan?
Kaç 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 kaç. Lan üç kişi önüme çıktı.
Şşş.
Bu arada görünmez olurken vurulabiliyorsunuz, onu söyleyeyim.
Hayır, fazlalık sıkıntılı.
Birimizin azalması lazım falan.
Bir dakika, orada biri mi var? Hayır.
Bana sıkıyormuş kafa.
<laughs>
Üzgünüm Batu.
Lan geliyor. İki kişi kaldık. otuz saniye dayanmamız lazım.
Hadi görüşürüz.
Thirty seconds remain.
Kaç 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 kaç.
Aa!
Hadi hadi.
All they had to do was survive.
Ah be. Adam çekişle kafamı geçirdi. Aa, pulsmuş bu.
Dur.
Kapana takıl. <laughs>
Selamun aleyküm.
Four, three.
Kaç kaç kaç. C dört mü var yerde?
Yo smoke.
The gates are open.
Oğlum yine benim sayemde kazandık ya. Ben nasıl bir ya?
Kanka çıkmaza İbo beni izliyorsa görmüştür.
Ben nasıl bir...
Çıkmasa girmeseydim kafama o balyozu <laughs> yemiyordum.
Kanka ben sağımı solumu kapattım.
E şimdi bir...
Ele koydum, adam çatıdan geldi amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
He, şimdi
Yemin ediyorum ya.
Aa, Lion.
gizlime.
Ben puls olacağım.
Ben ben çakalımı aldım. Evet, kırdım galiba.
Abi ya sağımı solumu kapattım, adam çatıdan geldi.
I am Batman.
One crazy night of debauchery.
Yürü yürü yürü.
Oo bir dakika. Batu kardeşim yakıyor balyozu. Okuttum.
Oğlum ben de oyun da oynuyor kahretsin.
Kanka ben Clash Royale'le maçtayım. İlbi bu maç sende.
Sesini kıs bari.
altı bin pingim var.
Yapma. Yaptınız.
Kardeşim en azından beni adamlar öldürmesin.
Ee,
Adamları öldürebiliyor mu bizi?
Evet.
Ha, bunu baştan söylesenize.
Kardeşim boşuna silah vermiyor oyun.
Silah mı veriyor? E bana niye vermedi? <laughs>
Ya kapan mapan onlar silah.
Ha. Ya onu ölmem oğlum.
Kanka onlar iki kat daha fazla vuruyor.
Ya ölmem yani. Kapıdan girmiyorum ki hiç.
help me. Ben seçtim oğlum. Ee,
Aa, kapana takıldım evet.
Evet hiç ölmezmiş.
Beni ölüyorum lan.
Sixty seconds remain.
Bayağı hızlı ölüyorsun o.
uçaktan tut, helikopterinden tut, kamyonundan tut, hepsi var oğlum. Gemisinden tut.
Hadi bakayım. Kanka bir yüz süren, bir gizlenen, bir sinsi, bir gizlenen, bir gizlenen daha. Hadi bakayım. Bu ne mübarek?
İbo'yla kardeş olmayı tercih ediyorum şu an.
Ben de İbo İlbey'e bakıyor, İlbey İbo'ya bakıyor.
<laughs> Evet.
Ben ben ve diğer iki adam da başka yere bakıyor.
<laughs>
Fotoğrafı çektim, fotoğrafı çektim şey atıyorum bakın. Gruba atıyorum şu an, sayfaya atıyorum.
Bana bakıyor. Her dördünüz bana bakıyor. Ben size bakıyorum. Sanki bana V S atacaktınız. Güvenemedim.
Bak attım fotoğrafı, bakın fotoğrafa.
They were young.
Şu an bakamam.
They were strong. They were next.
Niye daha on saniye var, bakabilirsin.
Ayrıyetten kayıttayken bakamıyorsun böyle ayrıcalıkların.
Think you're alone?
İbo gördün mü?
Dur bakayım ben. Başlayınca söyleyin.
Başladı.
Ha. Daha üç saniye var.
Grubun ismi niye Tayfa Ayrılış Hikayesi?
Canım sıkıldı öyle <laughs> koydum. Hiç kimse bakmıyor mesajlara.
Gördün mü fotoğrafı?
<laughs>
Gördün değil mi?
Ha iyi.
Gördüm.
Grubunun ismini daha yeni görüyorlar.
Grubun
Çalıştırıyorum cihazı.
Tepedeler.
çalıştır aga. Ben de tepedeyim, onu ne yapacağız?
Ölme de.
Onun... Lan hayır, adam kaçıyor. Hayır, iki kişi
Aa!
Tamam tamam, biri gitti, biri gitti, biri gitti, biri gitti.
önümdeydi. Hayır, iki kişi önümdeydi, ben öldüremedim.
Yanlışlıkla R ikiye bastım, adamı öldürdüm lan.
Kapkanı kırayım da. Kapkanı kırayım da İlbe ölmesin.
<laughs> Ya. Böyle adama bakıyorum.
Çalış. Çalıştırdım.
Adam hareket etmiyor. Olduğu yerde duruyor muhtemelen.
Sixty seconds remain.
Kanka temiz la. Bir şey göremiyorum.
Tamam abi, görev tamam. <laughs> Geri dönüyoruz.
Burada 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 gelin gelin gelin.
Sen neredesin? Ha.
Smoke'u kırdım. Bir tane daha smoke var, ölüyorum.
Tarayayım ben. Allah kapkan. Ay Frost var, Frost var. Yardım edin, yardım edin.
Geliyor İbo, ölme. Öldü.
Ölüyorum lan. Legion öldürüyor beni. On canım kaldı. Burada adamlar.
Oh, biri kurtardı.
Legion. İkisi de burada, ikisi de.
Lan sen neredesin çocuk?
Gelin çabuk. Lan görün beni, görün.
Geliyorum.
Taktik yapıyorum. Yapamıyorum, reinforce'luymuş. Legion var. Benim canım çok az. on sekiz saniye
Sıçarlar.
Benim de canım az.
çabuk. Tam hepsi de bastı, koş koş.
Öldüm.
Fifteen seconds remain.
Hepsi de bastı.
Adam kapıdan çıktı.
Frost ay şey ayağımdakini çıkarmam lazım.
Kapıyı tut, kapıyı tut.
Vay be, beni iyileş.
Seconds remain.
Çıktı mı o?
Kapıdan gideli oldu adam.
Çıktı mı?
Adam gitmiş ki.
İkisi de gitmiş, ikisi de.
Scream now, while there's still time.
Oğlum kapıyı tutsaydınız ya dedim.
<laughs> İki kişi çok iyi.
E yapacak bir şey yok. Kimse götünü kıpırdatmıyor. Kendimi feda ettim.
on canım var benim, on canım. Girsen tekine direkt öleceğim.
E kend... E sen niye?
Benim de yirmi.
<laughs> Ayıp lan. Bu arada kapkan iş yapıyor lan.
Yok ben smoke oynayamıyorum.
Kapkan tam bana göre ya. Aldılar.
<laughs>
Oğlum Smoke Stranger Things'teki yaratıklara benzemiyor mu?
Ben... Yo, benzemiyor abi.
Nasıl benzemiyor lan?
Lan onların yüzü yok ki, ağzı var sadece.
They're here.
Kim dedi abi?
Ben de ben hayır dedim.
Ben demedim.
Ben de hayır dedim.
Ben daha hayır dedim. O zaman geriye tek bir kişi kalıyor.
Ha?
Y T.
<laughs> Yetti.
<laughs>
Şüphelimiz yine.
Şaka lan, ben dedim ben de.
Y K M Gamer'ın açılımı neydi?
Adamın günahın adamın o, oyun başladı bu arada, hatırlatayım da.
Of şşş. Videodayım.
<laughs>
Videodayım.
Oyun başladı bu arada, hatırlatayım.
Y K M Gamer'ın açılımı neydi?
Videodayım, haberiniz olsun, videodayım.
Oyun başladı bu arada.
Aa! Korktum lan.
İlbey korkunca benim pingim çıkıyor lan.
Oğlum üçümüz bir korku oyunu co-op oynasak var ya ne güzel olur.
Beni burada kimse bulamaz.
<laughs>
Beni burada tek bulabilecek şey mum. Anne sikeyim, adam sesiydi.
Bu arada iki saattir seni izliyorum, söylemedim.
Ananı babanı ananı. Kaç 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 kaç.
The hunt intensifies.
Yerin gözüküyor, ne duruyor?
Ya boş ver.
Öteki taraftan geldi. Geldi.
Vakti gelin canlarım.
Bak geldi.
Aç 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 kaç aç kaç aç kaç.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Patlat.
Oğlum buralara sansür.
Şimdi gelirsin amına kodum.
Dışarı çık dışarı.
Dışarı çıksa direkt gözükür lan.
Ne güzel.
Tok tok tok.
Burada hayatta bakmazlar.
Yerin gözüküyor.
Ananı sikeyim, bakarlarmış.
Aa, direkt yerin gözüküyor.
yirmi sekiz saniye boyunca da taban.
<laughs>
Hayvana bak. Topuklarını götüne vura vura koşuyor.
Fifteen,
Allah'ım geliyorlar.
Aklıma ben geldim.
<laughs>
<laughs>
Lütfen kazan. Lütfen.
five seconds left.
Celal baba. Kazandım, kazandım.
Hayret.
Gelin lan.
Ulan
Ne oldu?
Oo.
son saniye saniseyle kazandın ha.
Şunlara bak, seni gangbang yapacaklar.
Bak bak saniseyle kazandı. Toplanmış geliyorlar. <laughs>
<laughs>
Bir de arkadan iki kişi, önden iki kişi, her türlü tecavüz, kaçış da yok. <laughs> Sinsi.
Ben sinsi yapacağım ya.
Herkes sinsi yaptı.
Sinside en azından bir şans var. Flying çünkü.
Pray now, if you dare.
Lion'da çekiç yerine balta var bildiğin ya. Baltanın ucunda balyoz var yani. Allah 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 Allah.
Ya İlbey benden gel İlbey. Aka, ana kapıdan gitme, benden gel.
Ana kapıdan gitmiyor. Tamam. <laughs>
Benden gel benden. Taktik yapacağım.
Kesin öleceğiz.
Yo adam demin o taktiği yaptı, benim ağzıma sıçtı. He, buralarda adam var şimdi ara.
Bakıyorum kanka. Temiz gözüküyor.
Gel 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 çabuk gel.
Aşağıya düştüm çok geç. Aa, adamı gördüm. Yukarı çıktı.
Yukarıda adam, gel gel gel. İlbey aynı yerde. Sen kendini intihar ettiğin yerde adam.
Adam önümde lan, önümde.
İlbey. Hayır intihar ettin ya sen. Kendini feda ettin işte. Orada. İndirin birini. Çabuk gel İlbey, çabuk gel.
Sixty seconds left.
Oğlum.
Allah oğlum zaman geçiyor, gel şuraya, zaman geçiyor.
Lan oğlum panik yaptırma.
Adam burada İbo, sen gel ya da.
Adam atlamış. Aha orada.
Burada çabuk.
Ha tamam öldü.
Hepsi mi öldü yoksa bir daha var mıydı?
Hayır. Aa şurada şurada şurada. Aa bizim eleman gidiyor.
otuz otuz saniye çabuk.
Thirty seconds remain. Four down. One to go.
Çabuk.
Nereden gitti?
E, sinsiliğini aktifleştir sinsi.
Nereden gitti?
Fifteen seconds remain.
Nerede?
Ya nerede?
Fuck you.
Üste üste üste.
Five seconds.
Çok geç. Babana gel hadi.
The world would
Tüh.
Ya.
never be the same.
Çok geciktik. Herif olduğu yerde görünmez olarak beklemiş lan.
Of of of.
Görünmezken ayak izi, yer vesaire hiçbir yer gözükmüyor.
Evet.
O zaman oyunun başında full olduğun yerde, saklandığın yerde bas bunu. Smoke olayım bari, ne olayım. Ulan en son şeyi izliyordum lan, Stranger Things'teki hani şey var ya. E, favori karakterim neredeyse o benim. Tombik çocuk.
Outwit, outlast.
E, onun bir tane kendi show programı çıktı ya Netflix'te, şaka yapıyor.
Hı.
Onu izlemeye başlamıştım. İbo herhalde öldü.
İbo niye konuşmuyor lan?
Kanka Frost kim? Fuck you.
Kaç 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 kaç.
Sesim geliyor mu?
Duranı geliyor
Adam yanımda, adam
Oğlum ben iki saat
geliyor geliyor.
yanımda, kaç kaç. Adam yanımda.
ben, ben iki saattir konuşuyorum da sesim gitmiyor.
Kanka bunu baştan söylesene. Eşek nama.
Oğlum ben iki kişi öldürdüm lan önümde, çok iyi.
Kanka ben öldüm. Ölmeden size tek bir şey söylemek istiyorum.
Önümden adam geçti.
Hakkınızı helal edin böyle.
Önümden adam geçti.
Oo, oo. Böyle bir kaçış yok. Böyle bir kaçış yok.
Hadi.
Come on. Başka yok mu lan? Gelin lan.
Lan bizim adamın öldüğü yere geldim, öleceğim.
One minute left.
Öyle de çıkın.
Dojmatik iki, iki kişi dojluyorum şu an.
Ananı ananı. Bana, bana
<laughs>
Oha, oha,
geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
No mere mortal resist the effort.
oha.
Batıyım diyorum şu an maşallah. Şu an.
Oğlum beni gördünüz mü? Adamların arkasından dolandım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. İki saattir iki kişi dojluyordum, dojladım lan. Adamlar iki saattir öldüremedi.
Oğlum ben de şey oldu. Adam geldi, görünmezdi açtım, koştum koştum arkasından atladım, görmediler.
Thirty seconds remain.
Aa, ben üç kişinin arasından geçtim.
İlbey hepsini gördün mü?
<laughs> Gördüm. İbo kazan.
Koşmam var bir tane.
Ya Ozan kazandın ama onu elinden çektik yani.
Kullan.
Fifteen seconds left.
Aferin.
Kolaydı.
Lan ne kolaydı, kaybetti.
Hayır daha bitmedi.
Kaybettik işte, kaybettik.
Five, four,
Şimdi gelir.
Kaybettik.
Bok yedik. Oo helal.
Yemin ediyorum.
four.
Son, yine son saniye İbo Baba coşturuyor.
Vallahi ben iki kişiyi çok iyi oyaladım ama yani. Allah.
İbo yakıyorsun kanka.
Bir şey değil kardeşim.
Şimdi kaybedeceğiz ama ataz ya.
<laughs>
Yok abi kazanırız. Herkes sinsi alsın.
Ya da atak değilizdir bekle.
Hatta herkes sinsi alsın, ben sinsi alacağım.
Atak.
Sinsi çok O P kalıyor. Tam üç sinsi, üç sinsi bir tane isyan, bir tane gizlenen yeter.
Aynen sinsi çok iyi.
Gizlenen zaten
Ama bazı sinsiler de sinsiliğini kullanmış.
ben hep kullanıyorum ya.
Ben de hep kullanıyorum. Bazıları kullanmıyor gerizekalı.
Yabancılar kullanmıyor.
Mesela İlbey kullan, kullan dediğimde kullanmıyor.
Ben kullanıyordum.
No one really.
Ben sürekli basıyorum lan. Dolar da olmaz sürekli basıyorum kardeşim.
İlbey yine üste girek gel. Aa İlbey adamları, bir adamın nerede olduğunu biliyorum, takip et beni.
Kanka ben ben direkt şey yap.
Ya da İbo sen gel.
Aynı
İkinizden
Oğlum dur.
yerdeler.
biri benimle gelsin.
Öncekinde oraya düştü.
İkinizden biri benimle gelsin, ikinizden biri.
Ha, adamları görüyorum.
Önümde önümde.
Merdivende.
Ulan ikinizden biri iyi ki benimle gelsin diyorum he. Kimse gelmiyor ya.
Biri öldü.
Tamam biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Lan ben öldürecektim onu İbo. Evet.
Ben de gittim.
Smoke'un nerede olduğunu biliyorum. Ben bilmiyorum.
İbo'yu izliyorum.
İki kişi var.
İbo, İbo şov yapsın. İbo'nun ölüşünü izleyeceğim.
Four down. One to go.
Ve görüyorsun şovlarım.
Tamam dörde bir hadi.
Allah göremiyorum. Bak yine seni izliyorum ama şimdi geçeceğim. Geçtim.
Blood will out.
Tamam.
Ee, easy. Cidden mi? <laughs>
Ben demiştim size.
Aa.
Farklıdır diye.
Aa. İyi, bu İlbey'i sikiyor. <laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim. Kafa ezme olayında yarı haklı çıkmışım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Düşüncelerinizi vesaire unutmayın. Kanalımız üç yüz abone şu an ve gün gün büyümeye devam ediyoruz. Umarım daha hızlı büyüme umuduyla gelişiriz. Ee, tek isteğim o. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.